Merhaba arkadaşlar, ben Can.
Ben de Cem.
Ve bugün Hunger Games'in e, yani düzgün bir seri olacak olan Hunger Games'in ilk videosuyla karşınızdayız. Bakın premium'um, bakın. Çalıntı hesap değil arkadaşlar, söyleyeyim onu. Çünkü Deniz bir ara yapmıştı bilmiyorum, bak bu Cem. Değil mi Cem? Da, da. Ve ben, ben Winds of Change'e verdim ama bir tek ben vermişim.
<laughs> Yazık. Ben arkadaşlar tarafsız bir insan olduğum için
<laughs> Evet.
oy vermeyi sevmiyorum. <laughs> Oy vermiyorum.
Benim değil mi? Vermeyeceğim. Şöyle. Oy benim. Vermem.
Hunger Games'e. Hunger Games'e siz de oy vermeyin. <laughs>
Bu arada arkadaşlar şimdi Bounty'm falan dalga geçmeyin. Bayağı bir vardı da sonra bir gitti. Umurumda da değil zaten. Önemli olan eğlenmek. Değil mi Cem?
Bilmiyorum, bana göre öyle de sana göre artık <laughs> bilemem.
Ya ben şimdi hani evet.
<laughs>
Bir dakika kaldı başlamasına. Biraz güncel konulardan konuşalım. <clears throat> Şimdi biz Survival serisi çektik.
Evet.
Ve videolar bayağı uzun sürüyor bunların renderlenmesi. O yüzden biraz uzun sürüyor hani onların gelmesi ama gelecek. Emin olun videolar
Hani biz onu ne kadar önce çekmiştik lan videoyu?
bayağı
Bayağı.
iki ay en az.
Evet evet. Bayağı ama çok güzel video yani. İzlemesi uzun sürer. Kesit kesit tutarsınız aklınızda.
Hani şey ben zaten yok yok şey diye yükleyeceğim zaten, bölüm bölüm.
Evet.
Böleceğim böyle.
Aa, bayağı uzun sürdü abi bizim o videoyu yüklemek. dört saat oynadık.
Hayır, dört buçuk.
dört buçuk saat oynadık.
Dört buçuk saat video düşün ve çok iyiydi. Ali falan saçmaladı ama hani ölmedik, hani onu söyleyelim, biz buradayız. Ölmedik.
<laughs> Niye böyle bir şey söyledin ki?
Ya bilmiyorum, bazı çok video yüklemeyince öldüler falan diye bir şey çıkıyor da hani.
<laughs>
Şey diyor böyle yorumlarda işte bu öldü işte başımız sağ olsun falan yazıyorlar. Sonraki gün video geliyor o kanaldan hani. Oo tamam çok iyi. Cem neredesin?
Öyle bir şey yazıyor mu şimdi sağ olsun falan?
Bazen <laughs> yazıyorlar abi. Ben görüyordum. Şuradasın. Tamam. Ortaya mı? Yok. Yani ben rotasız oynuyorum arkadaşlar ve çakmak kullanmıyorum.
Ne? Bak şurası şurası. Şurası lan.
Nere? Göremiyorum. Bir dakika sana bakayım. Ha gördüm orada, tamam. Geliyorum. Yok abi, iki kişi de ben ortaya gitmeliyim. Ya da gitmeyeceğim.
Benim dediğim yere gel.
Bu arada kendi texture pack'imi kullanıyorum arkadaşlar. Mix isterseniz ha, link yani bir Mediafire'dan koyup linkini paylaşabilirim. Ee, oradan mı gideceğiz? Tamam. Şurada chest vardı. Hatırlıyorum.
O o o o o. Müthiş şeyler çıktı bana. Gel.
Geldim.
Al.
What? Oh, sağ ol.
Ee.
Lokanta kervede.
Oh taş kılıç. Cem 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 kafalık var sende değil mi? Ben şu ikisini şöyle. Allah bunu değil. Lanet olsun.
Aa taş kılıç.
Abi bu ne?
Kılıcı var mı?
Var taş. Hmm. Allah ya abi burada kalıyorum buradan geçerken. Buralarda bir yerde de bir chest vardır. Bunlar var saklamıştır. Neredesin? Evde misin hala?
Hı, çıkıyorum.
Abi çat, tepede şey varmış. Sen, senin chestplate'in var mı? Yok. Dur. Gitme al.
Oh yeah, full. Fullüm.
Adam geliyor galiba. Evet adam var dışarıda. Gördüm, alırız. Taş kılıç. Taş kılıç işte de, deri chestplate, zincir kafalık ve bot, bir de şey iron pantolon. Aldım.
Çok iyi.
Adam geliyor mu? Clean up yapma.
Evet, evet adam geliyor, kaç.
Kaçıyorum. Güzel okum var. Altın elmam da var ama kullanmayacağım. Allah ıskaldım. Hayır.
Alırız, alırız abi adam.
Kaçıyor kaçıyor.
O adam alırız. Bana verecek bir şeyin var mı?
Var. Hmm, şunlardan al. Şu. Şu şu şu.
Oha abi ya.
Şu.
Bütün çöplerini atıyorsun lan bana. Yapma şunu.
Aa sen daha iyi kafalın varmış. Tam dur dur. Şu. Şu. Al azıcık elma. Ne yaptın? Dur şöyle.
Burada chest var.
Abi yakamıyorum ya. Boşuna al işte. Niye oraya koydun ki abi şimdi ya?
Oh yeah. Bir şey yok. Kafalım.
Abi niye oraya attın ki onları? Yani, e, o yay var istersen gel al.
Nerede?
İşte burada var.
Bak. Aldın mı?
Chest'te
Bak aklıma takıldı şu an şarkı ya. Şimdi bir de reklam veriyoruz utanmadan. Neyse inşallah duyulmamış.
yok yok boş ver, bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. O abi tüm çöpleri aldım.
Neredesin lan? Bir de çöp diyor.
Adam var, alırız bir tane.
Çok pişmanım. Bir şey bir şey seni alaydı. <laughs>
Çok chest var abi, gel temizleyelim bunları.
Buralar, bunlar, buralar hep alınmış.
Yok oğlum alınmamış bunlar. Baksana şu.
İyi. Sen
Al al, şey, yemek koydum içine.
Oh.
Elma da koydum al.
Hmm, yummy boy, nice.
Lan.
Burada da yemek var, yay var. İstersen alırsın.
Gel Allah aşkına. Aşkına
Adam.
Geri zekalı adam var mı?
Vur, vuramadım lanet olsun.
Oh!
O dikkat dikkat dikkat. Aa, aldım.
Pantolonu bana versene demin.
Tamam, bende pantolon var zaten. Ah, attım. Adam geliyor mu, dikkat et.
Chestplate var mı güzel?
Ee, yok.
Vardı sen giydin.
Hayır. Ha vardı, ben giydim evet. Bir dakika dur, bekle. Beni koru.
Ya da benim biraz can yenilmem lazım. Sorun yok, yakında adam yok da benim biraz can yenilmem.
Tamam, adam gelirse mutlaka söyle abi.
Şu anda ölmek istemeyiz. Lan niye?
Bir tane daha yaparım. Yaktım. Yandı, bitti. Gel ortaya, demir kılıç yapacağım.
İsteğin var mı?
Var. Dokuz tane.
Ben de bir tane. Ama
Yani, dikkat.
ooo.
O ortada adam var, iki tane. Hmm. Canın tam mı?
Canım evet.
Tamam iyi gel. Armoruna bakayım. Tamam, kötü değil.
Tamam iyi lan.
Bak gördün mü ortadaki adamları? Bir tane neredeyse yaklaşık derisi. Oo, elmas kılıcı var. Hop dur. Adamın elmas kılıcı var. Team oldular herhalde. Dur gel bir dakika. Hani başka bir crafting table lazım bize. Çok pişmanım nananı seni alaydım. Dırıt dırıt dırıt.
Chest mı?
Yok. Yani bir şey var da hani almaya gerek yok oradaki ya.
Abi bence şuradan çıkalım bence.
Hani tüm oyun boyunca pistteydik lan.
Ben yani çıkmamız lazım. Çıkalım değil, bayağı çıkmalıyız. Chest var.
Nerede? Ben açamıyorum. Ha, açtım.
Gel gel oğlum gidelim şuradan artık.
Chest'i sen al.
Gel chest plate var. Chest almış. Chest al.
Tamam. Şunu bana ver. Tamam. Dur, o şu tüyleri de ben alayım.
Haydi. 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 Oğlum ortalıkta ezik bulalım da alalım onu ya.
Yok oğlum, zaten on kişi var aslında. O on kişi var. Oo.
Güzel chest plate
Veririm veririm. Yok ki burada doğru düzgün bir şey. Almışlar hepsini. Sana atmadım.
Oğlum çöpünü al.
Sana atmadım.
Oğlum çöpünü al.
Ha tamam.
Hah, okey.
Ha, oha, abi buraya gelmişler, bırak bırak. Gel dışarı.
Oha abi saçmalama.
Atlamayacağız hani. Gerçi ben atlayacağım.
Bence atlayalım savaşta.
Hop. Oba. Yanımızda merdiven var.
Abi. <laughs> Gerçekten çok.
Ya. Ama o bizim geçebileceğimiz bir tarafta değil.
Gel gel buralarda buralarda hep oyuncular saklanıyor.
Yani bu adamlar vardır burada. Bu arada o arkadaşlar bir videoya yorum atarsanız sevinirim. Şimdi biz deathmatch'e çıkarsak mı videoyu yükleyelim? Kazanırsak mı? Hani söyleyeyim, kazanırsak video çıkma olasılığı çok azalır gerçekten. Kazanırsak mı video yükleyelim? Deathmatch'e kalırsak mı? Yoksa her halükarda mı yükleyelim?
Ama biz bunu bence her türlü, ben bunu her türlü koyarım.
Hani bence de bunu her türlü yükleriz.
Bunda iyi geç.
Yok, iyi geçmeyi bırak, zaten iyi de oldu. Kötü değil bence. Deathmatch'e kalırız en az birimiz. Oh. Hmm, gitsek mi?
Var ya az kalsın o demir var can diyecektim sana.
O o o o o o Camtasia o.
Az kal ooo. Hayır abi tuzak, gitme. Gitme.
Gitmedim gitme. Ya tuzak değil gerçi ama boş ver.
Şaheser bir şey çıkmıyor. Oradan şaheser bir şey çıkmıyor.
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim, boş ver.
Neredesin?
Buradayım.
He. Neredesin lan?
Hmm, oğlum nasıl kaybettin lan? Dağın arkasındayım.
He.
Gel adam arayalım.
Ne? Hani?
Adam arayalım dedim.
He. Adam var.
Yani telefonunu çıkar, arıyoruz.
Adam var ya. Dur dur. Dur bekle.
Adam! Adı trapador otuz yedi, keseceğim. Yani içeride chest var bu arada.
Aa, evet, aynen lan nasıl?
Şöyle.
He.
Yok bir şey ki. Çok pişmanım da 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 seni yalanıyorum. Bu ne ya? Tüm chestleri mi alırlar?
Ben buralarda Abi biz böyle kalırsak deathmatch'e team olarak yenilme ihtimali.
Yani ama yok abi de Hayır abi, deathmatch, deathmatch'te üç kişi biliyorum.
Eğer, eğer team olmazsa chest var, chest var.
Deathmatch'te üç kişi oluyor zaten Cem. İkisi biz oluruz işte. Bana bir tane crafting table lazım.
Oh yes.
Gel Cem, kaybetmeyelim birbirimizi.
Ayaklığın iyi mi? Altın vereyim mi? Bence daha cool durur.
Altın gerek yok. Gerek yok abi.
Aynı zırh zaten.
Yok abi, boş ver. Gel.
Ya var ya o adam bu chest'i toplamış ama şey almamış. Ayakkabıyı. Bence o adam iyi bir adam. İyi.
Çünkü, evet zaten abi iyiydi adam zırhı.
<gasps> Aşağı düşüyordum lan.
Yok oğlum sakın. Ha.
Almıştır o adam.
Almamış. Ya ama alacak bir şey yok ki zaten oğlum, neyi alacak? Nesini alacak?
Ama yine adam bilerek almamış.
Aynen abi.
Bayağı iyidir. Her şey, her şeyi topladıysa iyidir.
O. Oo.
Ee,
Ya şu map'i de o kadar küçük yapmışlar.
abi aslında iyi de bu map biraz hani gördüğüm en uzun böyle hani bu map'teki en oynadığım en uzun oyunlardan biriydi hani. Küçücük map zaten hani. Ne kadar uzun sürebilir ki? Bu kadar en fazla. Oh oh oh.
Ne çıktı?
Oba.
Neler çıktı?
Sana çok iyi eşyalar çık. Ya, gel.
Chestplate lazım bana.
Abi hepsi aynı abi.
Chestplate?
Şu ikisi var. Ama işte bu ikisi sende var.
Şaka mı?
Yani ben şunu dur aşağı atalım. Ya da yok, tehlikeli bir arkamızdan gelip biterse. Ortaya abi ölümüne.
Bence ölümüne falan deme.
Aslında aynen aynen.
Öleceğiz. Sonra kötü olur.
Gel abi yavaş gitme de.
Dur. Bir dakika.
Dur abi ben de iyiyim.
Bilmek önemli.
Dur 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 gitme. Tamam geliyorum.
Şuradan gidelim gel.
Ortaya gitmemiz lazım. Ortada adam var mı? Aa, orta işte orta. Var. Sanırım yok yok.
Yoksa bas. Birini öldü.
Ya.
Beş kişi. Bayağı olmuş.
Yok abi o kadar da değil.
Çok iyi. Aç
İstersen al, ben almayacağım.
Şey.
Şuradaydı sanki vardı. Evet gel gel burada merdiven var.
Oraya mı?
O o o adam Iron Set. üç kişi. Her hepimiz buradayız oğlum.
Savaşıyorlar mı?
Savaşıyorlar.
Bir tane daha. Bir. Be beni bekle ama tek girme, tek girirsin ölürsün.
Alt, neredesin?
Gel.
Altın elma yiyeyim mi?
Ah. Team kazandı. Tabii ki de.
Abi küfür etme. Cem onları almamız lazım Cem.
O imkanı yok onları almamızın.
Farkındayım.
Alabilsek savaş sırasında gireydik alırdık belki. Çok küçük bir team.
Aa. Aa.
Gelsenize oğullar.
Lan. Vuram vuramıyorum.
Neighbors. Aa adam.
Lan. Geliyorum falan.
Oh! Hadi hadi hadi. Oo kaç.
Oy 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 spammer. Öleceğiz bence Cem. <laughs> Okum bitmiş.
Ölümüne kaçıyorum.
Yaktım.
Anne. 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 Ölümüne kaçıyorum şu anda var ya, o adam beni kesin yakalar.
Oo elmas kılıç. Aa, öldüm.
Anne. Kaç.
Cem deathmatch'e kal.
Anne. Bence adam beni öldürecek mi?
Abi çok şanssızlık. Bir el daha atarız herhalde.
Arkamda mı? Arkamda mı?
Hayır arkanda adam yok.
Adamlar.
Deathmatch'i bekle abi. Deathmatch'i bekle. Aşağı atlama sakın. <laughs>
Merak etme oğlum, o kadar salak değil. Bir de aşağı düşüyormuşum şimdi vallahi. Şurada çömüp bekleyeceğim.
Abi yine hareket edemiyorum, bu ne?
A M No, P B L, Sabali.
Abi hareket edemiyorsun.
yirmi iki saniye geçsin var ya, en azından deathmatch'e çıkan bir şey olur.
Şu an o adamlardan birini izliyorum ya da Cem'i izleyeyim. Cem seni izlemeye gidiyorum. Yalnız öleceksin Cem, öleceksin.
Bardak yerde. Arkamda mı?
Hayır.
Arkamda değilse en azından deathmatch'e kalmış olur.
Deathmatch'e kalacaksın zaten, bir dur seni izleyeyim, tamam. Şu an Cem'in ekranından görüyoruz arkadaşlar ve dıttırıdı.
Da da da. Anne. <laughs> Kaç.
Cem bence iki dakika boyunca kaç abi. iki dakika boyunca koş Cem.
Ama bunlar beni sıkıştırdı.
Ben senin arkana bakıyorum abi. Sen dümdüz kaç abi. Dümdüz kaç. Ben arkana bakıyorum. Yaklaştı. Fishing rod atıyor. Kaç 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 kaç. O tarafa bakma abi, ben bakıyorum. Abi ben bakıyorum, sen ölümüne kaç.
Oha oha. Nasıl vuruyor şerefsiz. Oo.
Elmas kılıcı var oğlum adamın, ne bekliyorsun?
Anne. Anne. Çok şerefli bir bölüm oldu. Dur la bari izlemeye gittim.
Hmm.
Gerçekten çok şerefli bir bölüm oldu.
Evet.
Lan ooo.
Aha, aha şerefsizlik yaptı.
Harbi şerefsizlik yaptı yalnız.
Tamam bırak, evet.
Dur bak küfredecek adam, o yüzden yok. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Neden bir el daha?
Ne saçmalama.
Bir, bir sonraki elde görüşmek üzere arkadaşlar.
Bitireceğim.